Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar herkese. Allah herkesten razı olsun canlar. Şimdi aşağı doğru ineceğiz beslemeye. Hadi yavaş yavaş devam edelim. <coughs> Buradakiler yedi bir koliyi. Biraz sonra rotun oraya geçeriz. Oradan çekeriz. Allah herkesten razı olsun canlar. Garfield'ımın yanına gittim. Biraz içimi döktüm. Bir parçasını da sizlerle paylaştım. Toprağa çökmüş yavrumun. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Geldim, geldim aşkım. Geldim aşkım. Geldim, geldim, geldim. Yapmayın, böyle yapmayın işte. Geldim bir tanem, dur. Gülen adamım, nasılsın? Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne oldu? He? Ne oldu aşkım? <laughs> Gel tamam, gel hadi gel.
Aşkım yani benim de kendime göre yapmam gereken işler var. Geldim, tamam geldim. Hadi biraz ileri gidelim. Hadi, hadi beni takip edin. İleri gidelim. Hadi burası dar alan. Yolda kaymak gibi herifler gaza basıp size zarar vermesin. Olur mu? Lütfen. Hadi koş bakayım. Düşün önüme, önüme düşün. Of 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 of. Duyuyor musun ayak seslerini arkadaşlar? Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Buyur. Geldim, geldim, geldim. Herkes. Bak bak sese bak. Ay zınızı yerim sizin ben size. Hadi bakayım aşkım. <clears throat> Evet, rotum çıkmış. Rotum hastaneden çıkmış. Gel bakayım gel. Hadi. Devam devam devam. Buyur. Buyur. Gelişe bak. Şunların gelişine bak şunların. Dur dur, arabayı kırdın. Ağzım yüzüm çamur oldu. Dur dur. Dur biraz düzgün bir yere yanaşayım. Dur. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Bir durun durun durun. Tamam. Böyle bir şey yok ya Rabbim. Böyle bir şey yok ya Rabbim. Hadi şöyle bir tenha bir bölgeye geçeyim. Bakın şimdi burada araba maraba gelir. O yüzden korkuyorum çocuklar. Az müsaade edin. Hadi düşün önüme. Düşün, o köşeyi döndükten sonra mama vereceğim ben size. Tabii ya. Tabii ya. Baba geldi. Baba geldi. Ortalık 56. Sizi yaradana kurban olurum ben. Sizi yaradana. Siz benim yavrularımsınız. Tamam dur dur vereceğim. Çık önümden. Önümden çık. Önümden çık çocuğum. Dur bekle bekle bekle. Az daha ileri bak. 20 metre daha çocuğum, 20 metre daha. Rot hastaneden çıkmış Rot. Bağırın bakayım bir gelsin o. Yavrum! Ay sizi yaradana kurban oldum ben. Sizi yaradana. <laughs> Az daha ileriye, az daha ileriye çık çocuğum. Şurada duracağım, bekleyin.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Bir de bu bölgede şimdi insan gördüğüm zaman biraz uzaklaşmayı tercih ediyorum. Ben geldiğim zaman otomatikman böyle saldırma içgüdüsü, yani aslında şey olarak değil, kötü amaçlı değil. Yani beni savunmaya çalışıyorlar. Şimdi izleyin arkadaşlar. Evet. İzleyin şimdi. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? <laughs> Ya bir dur tamam. <laughs> Bir dur. Tamam çocuğum bir dur. Tamam. Önce seni seveceğim. Önce seni seveceğim dur. Nasılsınız? Ya bir bana bak bana. Bir bana bak. Önce bana bak. Ama yaptığın doğru bir şey değil ki. Hepsi özlüyor. Bak hep. <laughs> Ya aşkım bir dur ya. Beni ısırıyor. Beni. <laughs> Ya ama bak yaptığın çok saygısızlık ya. Vallahi ya. Hep bunu yapıyorsun bak. Onunla bak. Onlar da benim yolumu gözlüyor. Bir şey anlatıyorum bir şey. Tamam seni seveceğim ya. <laughs> Ya bir yandan gülüyorum bir yandan üzülüyorum. Niye biliyor musun? Şu an hepsi bak yaptığın bencillik senin ya. Vallahi bencillik başka bir şey değil ya. Bırakmıyorsun aşkım. Gel geç. Geç arka koltuğa geç. Ya. Oo Rot dur. Dur lan tamam bir Rot'u seveyim bir dur. Gözledim bir dur bir dur. Gel aşkım. Ne haber? Dur, babanın ağzına tüküreyim. Ne haber Rot'um? Ya ver şu telefonu. Bir Rot'u ben bir göreyim ya ver. Baba bir dur lan bir dur. Ya bir dur. Önce hayır ben adamı 1,5 aydır görmüyorum ya. Şöyle bir dur. 1,5 aydır görmüyorum ben adamı. Gel bakayım bir gel gel. Tamam bu tarafa gel. Çık. Gel buraya çık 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 çık. Gel bakayım buraya gel. Koş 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 koş. Koş. Yavrularım benim. Rot nerede Rot? Gel bakayım buraya. Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Hadi Rot nerede ya? Gel bakayım aşkım sen de gel. Koş. Ne haber çocuğum? Nasılsın? Ne haber oğlum? Baba seni çok özledim. Çok özledim ben seni. Çok özledim ben seni. Oh, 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 oh. Ben seni çok özledim. Çok çok çok. Oh, oh, benim güzel çocuğum. Sen neredeydin? Ne zaman geldin? Uzun zaman oldu. Çok uzun zaman oldu. Çok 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 çok. Oh, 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 oh. Çok uzun zaman oldu. 1,5 aydır yoksun sen. 1,5 aydır yoksun. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Hadi et zamanı. Koş. Et zamanı yavrularım benim.
Of benim yavrularım ya. Ya var ya bana ne spor yaptırdınız. Gelsin bakayım. Herkes sıraya geçsin. Herkes sıraya geçsin. Gel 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 gel. Al oğlum. Al çocuğum. Al yavrum. Al bir tane. Dön bu tarafa. Dur bekliyorsunuz. Dur. Koş yine geçiyorum. Yine geçiyorum. Yine geçiyorum. Biter mi ya? Biter mi ya? Koş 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 koş. Gel buraya. Buraya gel. Allah'ından vurmamış. Allah'ından vurmamış. Eyvallah. Al oğlum, al oğlum, al oğlum, al oğlum. Aferin benim oğluma. Benim güzel oğlum. Oğlum, hayır. Gel buraya. Hayır. Gel bak buraya, al. Al koca kafa. Al.
Aferin benim yavrularım. Aferin benim akıllı çocuklarım. Ha. Ha. Rotum nerede benim rotum? Ay senin ağzını yerim ben seni. Al bakayım köpek al bak.
Hayır, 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 no, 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 hayır. Hayır, hayır, gel. Hayır, gel. Gel buraya. Gel, hayır. Yapma. Gel. Lan etimiz var Allah'a şükür lan. Aa. Alaşım benim. Ay senin ağzını. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, tamam, gel aşkım. Gel aşkım, bir bakayım, gel bir bakayım, gel, gel. Lan ne istiyorsun?
Hisset beni tenimde, dayan yüreğim sensizliğe. Haykırırım sana, aşkına yana yana, isyanım, yalnızlığım. Evet arkadaşlar, burada kimler kaldı kimler kalmadı. Kusuruma kalmayın. Malum çocukları besliyordum. Yavrularım aç ama mesele açlık değil. Ben şu an devam edeyim. Onlar da benimle devam edecekler. O yüzden bir dakika sonra yayını kapatacağım. Çünkü bu arkadaşlar zaten bizde devam edecekler. Sabaha kadar beraberler. Doğru mu Özgür Baba?
Öyle.
Öyle. <laughs> Senin ağzını yiyeyim çocuğum benim. Evet. Şu an bak kestirmeden girdiler. Mesela sağ taraftan ben burada U çizmem gerekiyor. Rot haricine bak. Rot görebiliyor musun bilmiyorum. Işık tutar mısın böyle? Tamam. Benim en sadık dostlarımdan bir tanesidir Rot. Şöyle tutayım. Görüyor musun bak. Evet. Bak. Bu Rot beni bırakmazdı. Sağ olsun. Rot'u aldılar. Tedavisini yapmışlar. Direksiyon tutalım. Tedavisini yapmışlar. Ondan sonra velhasıl kelam getirdiler. Allah razı olsun. Yapandan, emeği geçenden. Ama biraz zayıflamış. O yüzden ona özel bir mama getirdim. O ayrı bir olay. Tut babacığım şunu. Şimdi güzel dostlar. Şöyle yapalım mı? Kameramızı çevirelim. Sizlerden bir müsaade isteyelim. Ay seni yerim ben. Ne diyor buradan bir tanesi? Sadık dostunsa sahiplensene. Tamam sahipleneceğim. He. Burada kaç yüz tane yavru var, haberin var mı senin? Bir tanesi yiyemedi. Hepsi yiyecek Allah'ın izniyle. Hiçbir aç kalmayacak. Canlar sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Geceniz güzel olsun. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Mesajlarda cevap veremedim. Kusuruna kalmayın. Allah razı olsun.
Şimdi bak. Bak şimdi. Gönder gitsin babacığım. Böyle tenekeler çünkü çıkacak illaki. Bu canları beslerken böyle parazitler vardır. Anladın mı? Bunlarda ne gurur kalır ne haysiyet vardır böyle. Arada böyle zıplarlar. Tamam mı? Onurunu, kişiliğini, haysiyetini ayaklar altına almış tipler vardır. Velhasıl kelam. Bu oldu aşkım. Anam, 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 anam. Yapış yapış. Sizleri seviyorum canlar. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler.